Herkese merhaba, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle online alışverişlerde neler aldım, nasıl alışveriş yaptım, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ve aslında şöyle bir şey var, ben paket açmaya bayılırım. Yani sevmeyen var mı bilmiyorum ama ben hediye almayı da, hediye vermeyi de, böyle paketleri açmayı da çok ama çok seven bir insanım. Ve yaklaşık bunları aslında 15-20 gündür tutuyorum. Belki bazılarının iade hakkı bile geçmiş olabilir. O yüzden nasıl bu kadar <laughs> sabrettim, nasıl dayandım bilmiyorum. Şimdi başlayacağız. Hazırsanız bakalım neler almışım, neler yapmışım. Hep birlikte görelim. Önce eldivenlerimi giyeceğim. Bu arada videonun buraya kadarına geldiysen ve beni hala izliyorsan hemen altta bir abone ol tuşu var. Ona basar mısın? Basarsan beni çok mutlu edersin. Videomu beğenmeyi ve altına yorum yazmayı da unutmayın. Neler düşünüyorsunuz? Siz online alışveriş yapıyor musunuz bu arada? Çok merak ediyorum gerçekten, yapıyorsanız siz neler alıyorsunuz en azından bana da söyleyin. Belki bana da bir fikir olur. Belki ben de almak isterim. Belli mi olur? Şimdi eldivenlerimi giyiyorum. Zaten ben bunları da buraya eldivenle getirdim bu arada. Aslında bunlar 15-20 gündür balkonda bekliyorlar ve ilk geldiklerinde biz bunları kolonyaladık. Bayağıdır da hava alıyorlar ama ne olur ne olmaz ben gene eldiven giymek istedim. Yanımda hemen bir şöyle hazırda çöp poşetim var. Çıkanları buraya koyacağım. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlayalım. Bu arada hemen şununla başlayacağım. Çünkü burada bir tane açık vardı. Ay, o nerede? Bu açık çünkü bunu eşim kapıdan almış ve postane getirmiş bunu. Ve şey demiş, lütfen hemen burada açar mısınız diye. O yüzden bu açık. Ben hemen bir tane roller aldım. Şöyle göstereyim. Çok merak ediyordum bunu. Cilde serumunuzu ve cilt kremlerinizi yedirmek için kullanılıyor. Hemen şöyle bir açayım. Paketlemesi de güzel bu arada.
Şöyle bir şey. Ay, bir paket daha var. Hemen bunu da açıyorum. Ben böyle her birini açmaya kalkarsam bu video nereye gider bilmiyorum bu arada. Poşetin içerisinde de kendi kılıfı var. Ay, ben bu gold renkleri niye bu kadar çok seviyorum acaba? Bir de heh. İşte aletimiz bu. Oo. Çok iyi iğneleri. Başarılı. Hemen kabına koyuyorum. Ve diğerlerini koyuyorum. Şimdi şu hazır önümde. Şundan da başlayalım. Ha, bu şey. Bunun resmini bulursam koyarım size. Bu lavabo kenarlarına böyle şerit olarak çekilen bir şey. Su sızmasın. İşte sızdırmaz aslında. Su sızdırmaz bu. Lavabo kenarlarına yapılıyor. Fotoğrafını bulursam koyarım size. Trendyol'dan aldım. Sonra banyoma ve mutfağıma yaptığımda da fotoğrafını çekerim ileriki zamanlarda. Bu da böyle bir şey. Hemen. Bu neymiş? Aldığım şeyleri bile unuttum artık. Bu kadar zaman geçti ki ve nasıl bu kadar dayandım hiç bilmiyorum. Bu arada onun ben şeyini almadım. Nerede ki? Onun faturaya da iade şeyi yok. Neyse, artık yapacak bir şey de yok. Bu neymiş? Bunu da çok merak ediyordum. Gerçekten çok merak ediyordum. Bu yüz temizleme, yani şu Foreo'lara muadil olarak gösterilen yüz temizleme ve masaj aleti. Hemen şuradan. Ay, bununla ilgili çok güzel yorumlar vardı arkadaşlar. Yorumlarını çok beğendim. Kullananlar çok memnun kalmışlar. Şöyle bir kablosu var içinde. Ve yine bu da kendi kutusunda. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Tabii ki ne derecede işe yarıyor, yarıyor mu? Tabii şu anda pili aktif değil. Bu birçok aldıklarımla ilgili de tabii ki nasıl işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bununla da ilgili size video çekerim mutlaka. Ya da yani merak ediyorsanız sorabilirsiniz de. Çünkü benim sağım solum hiç belli olmuyor. Kafamda o kadar çok fikirler var ki sıra buna gelecek mi gelmeyecek mi? Aslında bu biraz sizin isteklerinize de bağlı. Şimdi ben çok yeni olduğum için de çok fazla istek veren de yok. Yani yorum <laughs> yazan yok anlamında söylüyorum. Bunun da hemen faturasını da içinden alalım. Faturaları şöyle kenara koyayım. Bunu da hemen içine koydum ve önümde bu var. Aa, bunun olduğunu biliyorum. Amerikan servisi. Açamadım ama.
Çok beğenmiştim bunu. Umarım bu güzel gelir diye de dua etmiştim yani. İşte böyle. Sunumlarda, özellikle fotoğraflarda çok güzel duruyor. O yüzden ben de almak istedim. Bayağı güzel görünüyorlar. Bildiğiniz hasır yani. Hafif. Çok hafif hem de. Güzel. Başarılı. Beğendim. Bu neymiş? Bu da bir Trendyol faturası. Şöyle koyuyorum. Ha, tişört. Tişört aldım bu arada. Yaz geliyor. Hatta ben şimdiden kısa kollu giyinmeye başladım ama geçen yılki tişörtlerimin çoğunu ben artık ev tişört yaptığım için. Şöyle. Bunlar Trendyol'un ikili tişörtleriydi. Sıfır yaka. Şöyle göstereyim. Basic. Bunu deneyeceğim. Olur gibime geliyor ama sanki biraz kısa gibi de. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Ben düz renk tişörtleri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü düz rengi istediğin gibi kombinleyebiliyorsun. Desenli şeyleri de seviyorum ama öyle çok değil. Ama gene de bunun rengini görmüştüm ve çok beğenmiştim. Yeri falan da çok güzel. Nasıl? Hoş değil mi? Bence de güzel. Dokusu falan çok hoşuma gitti. Trendyol son zamanlarda çok güzel tişörtler yapıyor. Şöyle göstereyim. Bu da böyle bir tişörttü. Başak Burcu olduğum çok belli oluyor ama hemen bir yandan da düzenliyorum tabii ki. Hemen şunu da açayım. Bunun da faturası burada. Faturasını şöyle koyuyorum. Bu neydi ki? Hiç bilmiyorum. Aa, eşofman altı. Ay bunu çok merak ediyorum. Bunu bir an önce denemem lazım. Aa, large yazıyor bunda. Ama ben large sipariş etmedim. Yani çok güzel bir şehir bu arada. Ben böyle cepli eşofmanları çok severim, eşofman altlarını. Yani ben large sipariş etmedim ama bakacağız. Zaten large gibi de durmuyor ama benim bacaklarım çok ince. Kalçam da çok yok zaten. Aileden genetik. Deneyeceğim. Bilmiyorum. Ama şu an değil. Birazdan. Videodan sonra. Bu neymiş? Ha, bunlar da tişört. Dediğim gibi ben beyaz ve siyah tişörtü çok seviyorum. Bunu da Trendyol Alaçatı'dan sipariş etmişim.
Ay ne çok ses çıktı değil mi? Bunları şöyle seviyorum. Mesela ben böyle şeyleri geçen sene de almıştım. Efil efil. Yani döküm döküm. Çok güzel. Bunlar da V yaka bu arada. Small bile biraz büyük gibi ama salaş şeyler çok moda. Ben aşırı salaş şeyleri sevmiyorum. Instagram'da da gördüyseniz, fotoğraflarıma bakma şansınız olduysa, ki umarım olmuştur. Ben çok fazla oversize giyinen biri değilim. Çok sevmem oversize şeyleri. Arada işte tişörtte falan böyle. Bu da siyah rengi yine dökümlü. Güzel görünüyor ama bakalım. Deneyeceğiz. Şimdi şu küçük paketimizde ne varmış? Buna da bir bakalım. Ay kahvemi de içeyim bu arada değil mi? Bu arada karnımdan bir gurultu geliyor. Bir gurultu geliyor, anlatamam size. Aa. Aa, çok güzel. Şimdi ben şöyle bir el maskesi sipariş etmiştim arkadaşlar Missha'dan. Biliyorsunuz benim ellerim çok rahatsız. Yani sedef hastasıyım zaten ben. Dolayısıyla atakları ve alevlenmesi çok sık oluyor. Hele ki bu süreçte inanılmaz zor baş ediyorum. Normalde baş etmeyi öğrenmiştim ama siparişiniz çok teşekkürler. Ürünlerimizin güzelliğine güzellik katacağına inanıyoruz. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Daha iyi hizmet sunabilmek için yorumlarınızı bekliyoruz diye de bir not göndermişler. Ve yanında da bana hediye olarak şöyle denemem için aydınlatıcı C vitaminli gece kremi, tonik, krem ve ampul birer kullanımlık bir seri göndermişler. Gerçekten deneyeceğim. Çok merak ettim. Çok severim çünkü böyle şeyleri denemeyi. Ve Maybelline. Ay. Yırttım. Şimdi Maybelline'e bakalım. Yani Maybelline değildir herhalde hepsi diye düşünüyorum. Çünkü her şeyi Maybelline'den sipariş etmedim ben ama zaten bir herhalde bunlar. Evet. L'Oreal'in yoğun yaşlanma karşıtı bakım serumunu sipariş etmiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. L'Oreal'in ben aslında birçok ürününü seviyorum. Bunu da denemek istedim. Bu da yeni çıkan hyaluronik asitli kağıt yüz maskesi Garnier'in. Ben C vitamininden çok memnun kalmıştım. Hatta hala evde var şu anda, stoklamıştım 2 tane. Bunu da merak ettiğim için bunu da sipariş ettim. Bu da yine C vitamini gibi açıyorsunuz, patlatıyorsunuz. Ondan sonra o emiyor ve sonra yüzünüze yerleştiriyorsunuz. Cilt bakımı ile ilgili video çekeyim mi?
Ne dersiniz? Kullandığım cilt bakım ürünlerin aslında birçok markadan kullanıyorum ben. İşte Lancome'da var, Yves Rocher'de var, L'Oreal'de var. Yani çok karma karışık aslında ama çok fazla şey denediğim için kendimce ister misiniz? Yorumları bana yazar mısınız rica etsem? Hani cilt bakımda çekelim mi? Bu da böyle bir kağıt maske. Bir de nem bombası kağıt göz maskesi gece kullanılıyor. Bunu da çok merak etmiştim. O yüzden bunu da sipariş ettim. Ve buna bayılıyorum. Ve bundan ben daha önce 2 tane bitirdim. Şöyle yaklaştırıp göstereyim. Glow Shine serisinin Glow Cherry. Shine nereden? Shine ama bunun adı daha önce. Neyse şimdi Glow Cherry olmuş da. Her zamanki gibi ben medium'unu aldım. Karpuz özü içeren formülüyle 24 saat nemlendirme özelliği var. İşte yüze ışıltı veriyor, nem veriyor falan filan. Ama ben verdiği ışıltı ve o hissi çok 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 seviyorum. Umarım bu seri hiç tükenmez ve her zaman olur. Kışın bazen azalıyor, stoklarda olmuyor. Ama ben böyle alıyorum. Daha diğeri bitmeden bunu da almıştım. İyi yapmışım. Ne iyi etmişim de almışım. Altın Yıldız. Altın Yıldız'dan sanırım sakin bir şeyler almıştım ben diye hatırlıyorum. Onu da kaçırmayayım. Şöyle koyayım. Ay elime yazık. Öyle açamayacağım artık. Neden beğendim? Şöyle bir tane gömlek aldım. Hemen açıp size göstereyim mi? Yani resimde çok güzel duruyordu. Yeri güzel. Beğendim. Tabii ki o oruçlu olduğu için şu an hiçbir şey deneyemez. Bu arada ben oruç tutamıyorum arkadaşlar. Benim kan şekerimle ilgili bir sorunum var. Ben daha önce birkaç kez oruç tutmayı denemiştim. Yıllar öncesinde. Tuttuğum sırada en son hatırladığım ambulans sirenleriydi. Genelde hastanelik oluyorum. Çok aşırı derecede kan şekerim düşüyor. Tansiyonum düşüyor. Elim ayağım titremeye başlayıp kalp çarpıntısına dönüyor. Hatta bir defasında tansiyonumun 6'ya 4'e düştüğünü söylemişlerdi. Doktor bana bu kız nasıl yaşıyor, hani nasıl duruyor falan demişti. Bazılarının zaten kendilerinin tansiyonu düşük olduğu için şu an bunu dinlediği zaman benim tansiyonum zaten normalde de öyle diyebilirsiniz. Ama benim değil. Dolayısıyla beni çok ciddi etkiliyor. Tüm hayat şartlarımı mahvediyor. Bu arada güzelmiş. İşte bunu ancak iftardan sonra deneyebilir. Olur gibime de geliyor. Umarım olur. Medium aldım çünkü onu. Bu da böyle bir gömlek.
Bu da Altın Yıldız'ın ben tişörtlerini çok severim. Serkan polo yaka tişört giyiyor genelde. Polo yaka tişörtleri seviyor. Onu da şöyle göstereyim. Rengi çok tatlı değil mi? Yeri de çok güzel. Altın Yıldız'ın tüm ürünlerini ben çok severim. Çok da güzeldir. Güzel çıkar. Bunun da dokusu, yeri çok güzel. Bunu da tamamladım. Şimdi bir tane kutum kaldı. Onu en sona sakladım. Onun da ne olduğunu tahmin ediyorum. Ben çekim odama, burası bizim salonumuz bu arada. O saç boyama videolarımı falan izlediyseniz orada bir çekim odası gibi bir şey var içeride. Ve o kadar dağınık ki, o kadar karma karışık ki her şey. Orayı biraz, ay, kağıtlarımın hepsi yere düştü. Geldim. Orayı biraz düzenlemek için ben bir çekmeceli sehpa aldım. Serkan'a dedim ki bunu yapabilir miyiz? Kurabilir miyiz yani? O da kurarız dedi. Ne demek dedi? Tabii ki kurarım dedi. Ama tabii ki gene de of ne kadar ağırmış bu arada. İftar sonrasını beklemek zorundayız. Hemen onu da şöyle bir açacağım. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Aslında sizin göremediğiniz benim iki paketim daha vardı. Birinde ring light almıştım ve şu an karşımda duruyor. Gözlerime yansıyor mu? Yansımıyordur çünkü şu an size uzaktan bakıyorum. Ring light almıştım. Bir de telefonu televizyona aktarıcı, ses ve görüntü aktarıcı almıştım. Ses ve görüntü aktarıcı maalesef iadeye göndermek zorundayım. Çünkü bizde olmadı. Yani onu taktığım zaman bir kare barkod olması gerekiyormuş ekranda ve telefonunuzdan o sayfaya girip ekrandaki kare barkodu okutup ondan sonra aktivasyonu gerçekleşiyor. Ama bizde öyle bir şey yok. İnternet adres, IP kodları falan var. Onları giriyorsun, kabul etmiyor, olmuyor, çalışmıyor falan. O yüzden maalesef memnun kalmadık ve o iadeye gidecek. O yüzden onu gösteremiyorum. Onu da elektronik cihaz olduğu için zaten videoyu beklemeden açtım. Çünkü ne olur ne olmaz diye de iyi ki de açmışım. Haklı çıktım sonuçta. Bunu size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Çünkü bunların hepsi parça parça. Yani bu demonte edilecek. Ama ben size bunun görselini şuraya, şuraya uygun gördüğüm bir yere mutlaka koyacağım. O yüzden bunu daha fazla açmayayım. Ay rafları çok ağır. Gerçekten çok ağır. Yapamayacağım. Bu kadar. Ay, benim paketlerim. Sizler neler aldınız? Hepimiz aslında bu süreçte, karantina sürecinde ister istemez internete ve alışverişlere sarıyoruz. Bilen bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Benim de ayakkabı mağazam var. Ayakkabı çanta mağazam var. Oraya da mesela siparişler geliyor. Bazen onları düzenlemek için dışarı çıkıyorum. Kargoya vermek için. Dolayısıyla insanlarımız çoğunlukla Alışverişe, online alışverişlere yöneliyor. Herkesin kendine göre ihtiyaçları var. Sizler neler alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Ben biraz böyle ihtiyaç doğrultusunda ürünler aldım. Gömlek ve tişört. Şu an acelesi var mıydı? Ama çok güzel indirimdeydi o. O yüzden yani onu kaçırmak istemedim. Onun haricindeki birçok şeye ihtiyaç vardı. Bunları deneyeceğim. Dediğim gibi eğer isterseniz cilt bakım videosunda bunları deneyebiliriz beraber. Nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, hazır serumlarım da gelmişken ve içeride. Zaten toniğim, yüz temizleme jellerim fazlasıyla var. Yani size onları bir göstersem çeşit çeşit anlatamam size. Ki oranın da düzenlenmesi gerekiyor. Hızlı mı konuşuyorum bu arada? Neyse. Bir de şey sipariş etmek istiyorum. Ama henüz istediğim gibi bulamadım. Raf. Banyoya raf yaptırmam gerekiyor. 2 tane. Çünkü ben oraya sığamıyorum hiçbir şekilde. O yüzden oraya raflar koydurup biraz daha lavabonun olduğu yeri rahatlatmam gerekiyor. İnşallah istediğim gibi raf bulursam onun da videosunu çekerim size. Ama şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi yorumlarınızı benden esirgemeyin. Çünkü çok merak ediyorum gerçekten. Abone olmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Çok basit. Burcu Okçu. Sonunda 2 U var. Zannedersem öyle olması lazım ama zaten yazınca çıkıyor direkt. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Böyle yaptım bu sefer.